Çok fazla hasar aldı. Şimdi kendini iyileştirecektir.
Şimdi burada alanın da kapanmasıyla beraber yani aslında skorları vermemek en iyi seçim olabilir.
Ama buradan çıkış yani
Acaba bunu yapacaklar mı?
alana düşmek aynen öyle.
Solus yalnız orada çok agresif. Sonuna kadar istiyor orada skorları. Ya bakar mısın, dört kişi öyle bir üzerlerine doğru gidiyorlar ki.
Ama istemiyorlar. Skorları almak istiyorlar. Büyük ihtimalle onlar da fark ettiler e, alana düşebileceğini oyuncuların.
Ya bu onlar için çok büyük risk ama Selim orada Şiran'ı almayı başardı. O skor gelecek mi diye bakıyorum, hemen bitirdiler. Yani gerçekten birazcık da artık komik bir hal aldı durum. Edili orada hayatta kalmaya çalışıyor. Yani Edili'nin aslında burada kendini alana bırakması belki güzel olabilirdi.
Lazım evet.
Ama ona izin vermeden hızlı bir şekilde burada Solus, Morteza, Selim, Sylas çok iyi işler çıkarttılar ama Morteza altı skor.
Tabii ama alana bırakmaya çalışsa bile göreceklerdi. Evet.
Ee, tertemiz bir oyun. Birinci oldular. Toplam yirmi altı, e, düzeltiyorum. E, yirmi dört puan aldılar.
Evet. Gayet başarılı bir oyundu Murtaza'dan. Ve takım arkadaşlarına da tabii parantez açmak lazım. Yani Ekstrem ekibi belki...
Sabretse bile zaten kanamaya öleceklerdi.
Evet.
O yüzden hiç problem yok. Burada temiz skorlar.
Çomolokko müthiş oyun. Evet.
Temiz skorlar. bir bir üç yanlış görmediysem.
Yani iyi gidiyor dedim Trabzon'a direkt. Evet.
Evet, yani Morteza şu anda hayatta.
Selim. Salas.
Fark etti mi orada Pozer'ı? Aynen Pozer'ı fark etti. Spreyini başlattı ama.
Oma Morteza hiç kaçırmadı.
Ama. Artık sadece iki oyuncu hayatta. Pozer burada spreylemeye devam ederken o da mermisini yiyecek. Ve günün son düşen ismi olacak. Burada H X kadrosu temiz bir şekilde diyemesek de bu kadar karmaşık bir alanda galibiyet almayı bildiler. Onları tebrik edelim. Hemen altlarındaysa Trabzonspor ekibi on dört puanla çok iyi skor e, konusunda müthiş dezavantajlılar.
Gan çok avantajlı. Evet, Gan çok avantajlı. Çok zor olacak ki Sylas da çok iyi bir oyun ortaya koymuştu.
Yani bir senaryo söyleyeceğim sana. Sylas açıkta rakiplerinin üçünü alır mı? Bakar mısın? Artık gelsin onlar Selim. Artık onlar gelsin.
Geldi.
İşte bundan bahsediyorum. Çünkü biz her ne kadar alan olarak avantajlı desek de orası çok açık. Ben hala bir Heroes X çıkartabilir e, gibi düşünüyorum.
Ya bu kadar açık bir koşu yapacaklarını düşünmüyordum ben açıkçası ama yani çok büyük hata Gan takımından.
Net konuşmayacağım. Net konuşmayacağım şu an. Sylas'ın sadece yani bir oyuncularının düşmemesi lazım. Şu an artık Ragnar da bitmiş durumda. Orada yani galiba biz burada Heroes X'e galibiyeti yazacağız.
Çok büyük hata.
Birazcık erken konuştuk gibi. Selim hızlı bir şekilde eğidini basıyor. Sylas ileriye doğru koşusuna başlayacak. Bir oyuncu kaldı. Onu da indirmeleri lazım. Raxman'ın olduğu bölgenin farkındalar mı? Denemeler geldi. Onu da biliyorlar. Yani Heroes X burada. Her ne kadar ilk başta biz dezavantajlı desek bile burayı güzel kullanmış olacak gibi. Sylas ağaca doğru pozisyonunu aldı ve Raxman'ın üzerine mermilerini yağdıracak.
Yani,
Temiz oyun geliyor burada. Alanın açıklığını her ne kadar ilk başta dezavantajlı gibi görünseler de çok iyi kullandılar ve galibiyeti iki kişiyle almayı başardılar.
yani şimdi şöyle, e, Gan ekibi çok sabırsızlandı.
O, ya şu alanda bütün olay sizin elinizdeyken mesela orada özellikle de başlangıç günü adına
O, o kadar kötü konumda olmamaları lazımdı. Morteza Jomolokko'yu e, yanıcısıyla beraber almış. Şimdi burada tabii R K kadrosu ne yazık ki oraya doğru devam edemeyecek. Morteza'nın da M iki yüz kırk dokuzu var. Sicilya'ya bayağı bir dart atacak gibi. Lutz'u sanırım kaybettiler. O skor hızlı şekilde gelecektir Oktay'dan diye düşünüyorum. Kaldırması çok mümkün gözükmüyor futbolist ekibinin. Şimdi burada Heroes X belki de en avantajlı pozisyonda demiştik. Hala da o avantajı koruyorlar. Selim, Soulless dış kısımda evleri kontrol ediyor. Diğer tarafta evin içinde de iki oyuncuyla beraber şu anda e, müthiş bir alan kontrolüne, müthiş bir dağılıma sahipler.
galibiyete yakınlar. Evet.
Ama eğer olur da bir iki oyuncuları düşerse bu sefer çok ayrı kalmış olacaklar. Yani burayı bireysel olarak iyi oynamaları lazım. yedi oyuncu hayatta. Yani biri Jomolokko, diğeri Lovazin. Ee, zaten Heroes X kadrosu tamamen ayakta.
Çok zor.
Yani Oktay ve Jomolokko'nun oyunundan faydalanması gerekiyor aslında. Lovazin burada spreyini denedi. Selim o bölgeye doğru geldi. Rakibinin farkına varıyor ama burada açık alanda yakalanınca üçüncü olarak bu oyuna veda edecekler. Heroes X galibiyete gidiyor gibi gözüküyor. Şu anda dörde birler hızlı bir şekilde üst kata doğru çıktılar. Rakiplerinin farkındalar. Sprey ile beraber içeri giriyor. Kendisini yere atıyor. Galibiyeti getiriyor. Heroes X ikinci oyunun galibi. on bir puanı aldılar. Onları da tebrik edelim. Gerçekten kaliteli oyundu. Yapmaları gerekeni yaptılar. Alanda iyi noktayı alıp bunun ekmeğini yedi. Ama bitirdi mi yoksa son muydu ona emin değilim derken Morteza'nın üzerinde, düzeltiyorum, Aysedat'ın üzerinde Morteza'dan güzel bir bomba.
Oo.
Bir M iki yüz kırk dokuz çekilmiş. Morteza'nın bu koşuya başlaması lazım. Aynı Silas için de geçerli.
yirmi alacaklar.
Heroes X'in konumu çok iyi.
Büyük bir ihtimalle.
S M G'yi müthiş sıkıştırdılar ama Sun H P takımının en büyük ümidi şu anda.
Evet.
Bombalar gelmeye devam ediyor. Yani Sun H P'den gelecek bir sprey çok sıkıntıya sokabilir Silas'ı. Onun farkında mı acaba? Galiba onu da fark etti.
Farkında, farkında, farkında. Evet. Evet.
Silas Belli ile beraber burada garantileyebilir skoru diyecektim ki oyunu temiz şekilde bitiriyor burada Heroes X kadrosu.
Evet. yirmi.
Hiç affetmediler. yirmi skorluk rekoru egale ettiler ama bir fark var. Futbolist üçüncüydü. Onlar birinciliği aldı ve toplamda kırk puana ulaşıyorlar tek maçta.
Birinci. Evet.
Şimdiye kadar alınan en yüksek puan e, maçlar sırasında.
Evet.
Yani dediğimiz gibi ve yine galibiyeti kovalıyorlar.
otuz dokuz. Evet. on sekiz garanti puanları var şu anda.
İhtiyaçları bile kalmamıştı. Neredeyse kalmamıştı ama
Tedbiri elden bırakmıyorlar.
asla bırakmamanız lazım. Şimdi burada Cross'a iyi bir darbe vurdular o bombayla beraber. Lakuika ne kadar düşürülmüş olsa bile Mert e, takımı için birazcık daha elinden geleni zorlamak isteyecek. Puka'nın bombası yalnız çok başarılı. Lakuika'yı kaldırıyorlar mı diye baktım şöyle bir ama tam olarak göremedim. Evet, sanırım onu kaldıracaklar. dört oyuncu devam edecekler. Artık yani dörde dört bir konum. Ve baktığımız zaman Outlaw'un çok çıkışı varmış gibi gözükmüyor. Açık alanda kalacaklar.
Kalacaklar, evet.
E böyle olunca da e, Heroes X belki de daha rahat edecek ekip olacak. Üst kısımdan dolaşmak isteyebilirler ama orayı da Morteza tutuyor.
Morta, evet.
Heroes X burada eğer olur da galibiyet alırsa on dokuz puanla toplamda otuz dokuz puan çıkartmış olacak. Outlaw koşusuna başlamak istedi. Burada mermiler yağmaya başladı. Smoke'un üzerindeki Selim'in spreyi başarılıydı. Üzerine bir de two tap'le beraber o skoru yavaş yavaş hanelerine yazdı gibi. Şimdilik sadece kalemi eline aldı ama devamını da getirebilir. Hemen ileriye doğru gittiler. Sylas galiba oradan bomba veya birkaç teçhizat çekmiş olacak diyecektim ki burada ne kadar mantıklıydı o tartışabiliriz ama belki de maçtan sonra, çünkü Heroes X galibiyeti geliyor gibi gözüküyor. on yediye çıktılar. Selim'in canı az olsa bile o kayada rakiplerini sıkıştıracaklar ve galibiyeti rahatlıkla alacaklar.
on dokuz.
on dokuz puanla çok iyi bir iş ortaya koydular. Aynısını ikinci olan Outlaw için de söyleyeyim. Sylas ve Solus hala alt kısımda bekliyorlar ama yani burada şu problem olacak. Alanda daha erken çıkması gereken ekip, en azından oyuncuları daha erken harekete geçmesi gereken ekip, şimdi hayır hayır Heroes X açığa çıkacaklar.
Team five. Ha, Heroes X, evet. Morteza ve evet.
Team Five bekleyip ikisini vurup sonra dörde iki denemek isteyebilir.
Ya o kadar rahat olacak mı bilmiyorum. Selim'in ne kadar Selim'in ve Morteza'nın ne kadar smoke var?
Smoke var.
Bu çok önemli bir soru.
Evet.
Sadece onların da değil. Takım arkadaşları da onlar için smoke kullanabilirler. Çok uzak bir mesafe değil bu arada. Bakın bunların hepsini izliyor ve öğreniyor olacağız. Hiç fena değil şu anda durum. Hani Silas'la Solus da zorda.
Yani aslında bir smoke daha onları hayatta tutabilir gibi gözüküyor.
Öyle öyle. Öyle bu arada.
Veya iki smoke. Yalnız Sylas'ı yakaladı mı Daphne? Hayır. Henüz değil.
yedi kill puanı var Team five'ın.
Orada ağaçta bir oyuncu olduğunu düşündü sanırım. Veya ağaca doğru başka bir smoke attı tazelemek adına. Kendisi o bölgeye doğru çıkacak. Doğru oyun geldi şimdi. Selim ve Morteza koşularına başlıyorlar. Aysadat hızlı bir şekilde araçla ilerlemiş. Bahsettiğimiz smoke buydu. Şimdi ilk skor, Daphne skoru. Soulless'tan geliyor. Bu savaşın kilidini açabilir. Kiz'in dikkatli olması lazım. Onun düşürülmemesi gerek. ikiye bir konumda gibi gözüküyordu. Mermiler başarılı. Sprey başarılı değil. Soulless'ın canı bir. Onu vurmaları lazım. Leyron da burada birazcık daha geride kaldığı için son mermileri atamadı.
Daphne de yerde bu arada.
Onu düşürmüşlerdi.
Sedat şimdi oraya doğru gidiyor.
Sedat ona doğru gidiyor.
Aynı zamanda Kiz'de kadro Leyron şu anda bir ikinci bir şansa daha sahip oldu Team five ekibi. Ama Heroes X ekibi dağılımı tamamladı.
Soulless da Silas'a doğru gitti. İşte burada düşürmüş olmaları aslında çok büyük avantajdı. Selim'in birazcık daha sağa doğru çıkması lazım. Morteza ile beraber ki çok kötü pozisyonda kalacak eğer kafasını gösterirse diyecektim ki göstermedi. Ya baktıkları anda iki oyuncuyu da görebilecek potansiyelleri var. Ama onlar da koydular eğimlerini ve bekliyorlar. Spreylerin kaçmaması lazım iki taraftan da.
Ve şu anda Selim
Selim daha güzel oyunu gösteren oyuncu. Leyron'u düşürdüler. Hemen bitirmek istiyorlar. Burada artık savaş dörde üç devam edecek. Keys kötü noktada kaldı.
Kiz'in de sağlığı çok az.
Onun da smoke'un içinde dağın tepesinde hayatta kaldığını görüyoruz. Son bir mermi de ona gelecek ama o merminin ismi her ne kadar biz Morteza'nın açısından izlesek de Silas oluyor. Selim hızlı bir şekilde bitirmiş. Morteza kendisini yere attı. Artık pozisyon iki üç. Team beş sayı avantajını kaybetmiş durumda. Soulless'ı tekrar indirdiler. Daphne yerde, Scott'ın üzerine de bir bomba geldi ve günün ilk galibi gayet güzel bir oyunla, iyi koordinasyonla Heroes X oluyor.
Oo! on beş puan, on beş kill puanı, yirmide sıralamadan otuz beş puan. Müthiş oyun.
Atabilir diye görüyorum ama Wildcats bizim görmediğimiz bölgede düşmeye başlamış. Diğer tarafta V S K sonunda SWAT'ın üzerine gitmeye çalışmış gibi gözüküyor. Onların elendiğini göreceğiz. V S K hayatta, Team beş hayatta, düzeltiyorum Heroes X hayatta. Acaba buranın kazananı kim olacak? Wildcats'le beraber Argo düşürüldü. Yani Heroes X en avantajlı takımlardan birisi gibi gözüküyor şu anda her ne kadar bir oyuncuları yerde olsa bile.
Heroes X çok avantajlı. Ve bitti.
Bitti. Çok hızlı bitti. Bekliyor muydun?
Hayır, beklemiyordum.
Ben de beklemiyordum.
Ama, ama şöyle,
Son merminin atıldığını bile görmedik. Heroes X rahat diyemeyeceğimiz bir galibiyet aldı ama yine de en avantajlı, en iyi konumda olan takım onlardı.
galibiyetin iyisi kötüsü olmaz.
Yani sabırlı oynadılar.
<laughs> Öyle.
Doğru basmak istiyor.
Altın üzerine doğru.
SWAT'ın buradan puanları alması lazım. Mert skoru çekildi.
Heroes X çok avantajsız şu anda SWAT'a karşı.
Onların bilgisine sanırım tam sahip değiller. Yükseklik olarak birazcık dezavantajlı konumdalar.
Şimdi anlamış olmaları lazım.
Kafin yere yattı.
Çok önemli onun oyunu.
Kendisini göstermemesi gerekiyor. Solus Akif'i indirmiş. Diğer tarafta onu da vurmayı başarmış.
Çok iyi bir sprey, çok iyi sprey.
Kafin iyi sprey başlattı ama Selim ona mermilerini yağdıracak. Son vuruş kimden geldi diye bakıyorum. Sedat Spron'u düşürürken burada Heroes X SWAT'ı eliyor. Gayet güzel puanlar topluyorlar ve şu anda dokuz puana kadar çıktılar. Team beşe da baskıyı kuruyorlar. Yüksek ihtimalle galibiyeti onlara yazabiliriz gibi. Ama hala hiçbir şey garanti değil. Sedat bir puan, iki puan çekmek isteyecek mi? Mermiler yağmaya başladı. Sedat'ın üzerinde vuruşlar geliyor. Heroes X günün burada üçüncü oyununun galibi olmayı başardı. dokuz skorla beraber arkalarında Team beş var. Sadece üç skorları var.
Üzerinde bile değil, Allah'tan yakın bile değil.
Yakın bile değil, evet.
Şimdi Selim'in konumu hiç fena değil ama görünmemesi lazım. O ağacın iki tarafına da aslında görüşleri var. Diğer tarafta Solus hemen arkasında ve yani Morteza belki de en kilit isim olabilir. Rakibinin e, tam arkasına değil ama birazcık böyle e, yan açısına çıkabildiği anda bir veya iki skor çekebilir.
Çıkabilirse evet evet.
Tabii e, bir yandan da her ne kadar Bandita daha temiz bir hedef gibi gözükse de arka tarafta Rogue var.
Yakın bomba.
Bandita'nın canının yüzde yetmişini almayı başardı.
Ah, çok yakın.
Ya bir can gerçekten Bandita şu anda bir canda o bomba böyle iki santim yana gitmiş olsa aradığımız avantajı bulmuş olacağız.
Bir can gerçekten. Yani püf, çok şans. Çok büyük şans.
Ve şu anda sekizinci alandayız. Sana kilit bir e, konudan da hemen bahsedeyim. Bir sonraki alanda tamamen ortaya kapatacak ve takımların e, toplanması gerekecek.
Öyle.
Mecbur kalacaklar buna. Yani on iki skor, şöyle bir şey var. Buradan hiçbir şey çıkartmasalar bile çoktan yirmi beş puana ulaştılar.
Birincilik istiyoruz biz.
Hatta yirmi altı puana ulaştılar.
Birincilik.
Tulika gerçekten o kadar iyi konumda ki şu anda bizim için en büyük tehdit o. Çalıları çok iyi kullanmamız lazım. Smoke'lar geldi. Tulika'nın görüşünü kısmen kesmiş durumdayız. Oraya doğru Kudur'un gittiğini görüyoruz. Yani Kudur Tulika'nın farkına varır ve düşürebilirse bu maçtaki en büyük avantajımız olur.
Kesinlikle öyle.
Tulika hala onun farkında değil. Bomba denemeleri gelmeye devam ediyor ama sanki bu denemeleri birazcık daha bekletsek daha iyi olabilir.
Oo, Morteza gözüktü sanırım.
Veya koordine şekilde atabilsek daha güzel olur.
Vurun onu. Helal olsun.
Aldılar sanırım. Ve burada Selim Tulika'yı indirmeyi başarıyor. Solus hala güzel pozisyonda, Morteza Rog'u aldı. Galibiyet geliyor mu Sinan?
Helal olsun.
Geliyor mu? M iki yüz kırk de başarılı.
Bravo.
Ve burada elenen ekip bin iki yüz on sekiz galibiyet kadroysa Heroes X oldu.
Müthiş. on beş kill puanı Anıl, on beş.
otuz beş puanı tek maçta çekiyorlar. Ve birincinin otuz dört puanı vardı ilk iki maçın sonunda.
Müthiş işte bu. Tam olarak bahsettiğimiz şey kesinlikle buydu. Hiç geç değildi işte. Biz yani yirmi puan alırlarsa şöyle olurun hesabını yaparken Heroes X hani vurmadığı bir biz kaldık galiba gerçekten. Yani otuz beş puan inanılmaz iyi. Gerçekten.